bir sarı mikrofon patlatmaz mıyız? Şöyle bir katmana inilsin en dibe doğru. Ne varmış sarı mikrofonda? Üzerinizdeki kombin ne kadar? Hadi bakalım. Yenal Atlas işe başlamış sarı üzer mikrofonda. <laughs> Üzerinizdeki kombin ne kadar? Ee, şu an üstümdeki 120 TL. İçimdeki tişört 30 lira. 150. Pantolon 150 lira. 300. Ayakkabıda 100 desek 400, çantayı da sayarsak 450 lira. Üstümdeki 100, alt pantolon da 100 lira. Ee, ayakkabıda 150 desek 350. Şapka 25'ti, 375. 20 lira bizimki ama ya, 20-20. 20 vardır. 20. 20. <laughs> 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 60, <gülüyor> 60 bu Emine'nin, yani onun. <laughs> İçimdeki de 30. Bilmiyorum çantayı, bayağı önce almıştım. Bu üstündeki arkadaşımın 150 lira falan herhalde. Çantam 50 lira, ayakkabım da 50 lira, öyle. Bu benim değil. Benim değil. Azra. Ya bir şey söyleyeceğim. İnsanlar yani madem kombinin kaç para videosu çekiliyor. Kız saymayı bitiriyor bütün kombini. Kamera ondan sonra aşağıya iniyor. Görmüyoruz ki zaten neyi saydığını. Hanım, 20 bere. Gözlüğü hatırlamıyorum bayağı önce aldım. Ayakkabı. 50. <gülüyor> <gülüyor> Çoraplarda 10. <onun. gülüyor> Baya pahalıymışım ha. <laughs> 500 lira komple. Montu yeni aldım 100 lira direkt sayıp çıkmış değil mi evden? <laughs> Acaba biri kombinin kaç para videosu çekiyor mudur dışarıda diye. Buraydı. Bu hediyeydi. Pantolon 89 lira. Ayakkabıyı hatırlamıyorum. Ayakkabıyı saymadım. Bunu hediye aldım. Altında kazak da var. Gözlük camıyla birlikte 950 liraydı. <laughs> Benim normal e, şunu 150 TL'ye aldım. Camıyla birlikte detayı çok önemli bu arada. Çünkü gözlüklerin çerçevesi ayrıdır, cam ayrıdır. Bunu 50 TL'ye aldım. Pantolonla 100 TL. Ayakkabı alalı bir ay oldu. 130 lira verdim de yırtıldı gerçi. Başka yok yani. Efendim üzerinizdeki kombin ne kadar? Evet Ankara Gücü Store'dan 300 liraydı galiba. Ee, ayakkabı 180 liraydı. Tişört bilmiyorum 20 lira falan herhalde zamanında. Bu da 80 lira. Kulaklık o da 80 lira falandı zamanında. Üzerimdeki kombin o 300 lira var. Evet. Pantolon maviden 199 lira. Şu da H&M 80 lira. Şu da 80 lira. 300 lira gibi bir şey dedim. Ayakkabı, Ayakkabı onu karıştırmayalım. O da 300 lira puma. Yani pantolon... Onu karıştırmayalım <gülüyor> diye. <gülüyor> onu karıştırmayalım. 200. Ayakkabı 300. Bu da Pankabı... yanlış hatırlamıyorsam evet, 200 lira olması lazım. Yani ben hepsini beleşe getirdim. <gülüyor> <gülüyor> yani pantolon abimden, tişört diğer abimden, parka babamdan. Ayakkabıya işte bir 90 lira ben verdim. Üzerimdeki kombin e, bu 100 lira, e, bu 120 lira, bu 95 lira, botum 180 lira. Küpe 10 liralık bir şey önemli değil. Ya aşağı yukarı bir 260 lira falandır. Zamanında bunu 400 liraya almıştım. Yani şu anda 100 lira falandır muhtemelen. Maskeyi niye saymıyorlar? 1 lira da o. <laughs> doğru söylüyorsun. 30-20 lira, 10 lira, 100 lira. Gözlük filtreli olduğu için hatırlayamıyorum ama bir iki bin lira falan vardır. Gözlük sayılmaz ya. <laughs> Üzerinizdeki kombin ne kadar? Üzerimdeki kombin. Ee, bunu 45, bunu 20 aldım. Pantolonu da 60. 120. Çantam 20. Bu 25 az önce aldım. bu, ee, <laughs> Bu da çektirdim, bu da 10 öyle. <laughs> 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 Amin. Üzerinizdeki kombin ne kadar? Cüz um, 50 lira aldım. <laughs> evet ceketi. Tişört? shirt um, Bunun bilmiyorum, 50 lira mı 60 lira? Pantolonu 80 lira. Ayakkabını 90 lira. Ben 8 lira aldım herhalde. Efendim, üzerinizdeki kombin ne kadar? Ne kadar vallahi hatırlamıyorum çok oldum alalı. Mesela ayakkabım? Ayakkabım 90 lira, pantolonum 49.90, ceketim de hediye 100 lira. Çantanız? 10 lira. <laughs> e, takılarınız? Takılarım 70 lira. Montum 200 lira. Pantolonum? Takılar... Nasıl 10 lira lan çanta? Takılarım <laughs> 70 lira. Montum 200 lira. Pantolonum 180 lira. Ayakkabım Eee, 600 lira. Sweatshirt? Ya o da bir 100 lira falan herhalde ya, tam bilmiyorum ama. Saatiniz Hayır oğlum, o kocaman çanta. Pazardan bile olsa 10 lira yoktur yani. Saatiniz var. Ee, saatim 1000 lira. Ee, ceketim 330 lira. Kazağım 150 lira. Pantolonum 100 lira olması lazım. Ayakkabılarım da 100 lira. Saat? Saatim de 200 lira olması lazım. Eee, 50. 150. Şu an üstümde kulaklık falan sayılıyor mu? Evet. Eee... bir... Sen bir yuvarlayacaksın gibi yukarıya doğru. <laughs> 1050 lira falan herhalde. Ayakkabı? Ayakkabıyla beraber 1050. Ya tamam ayakkabının fiyatı nedir? Ayakkabı 700. <laughs> Diğer... Kulaklık? Kulaklığı, Aa, kulaklığı bedavaya aldım. Telefonla beraber geldi. Gözlük? Ha o mu? <laughs> Dereceli olduğu için Dereceli büyük ihtimalle. Dereceli olduğu için e, o 650 o. lira oluyor. 10, 1700 lira o, o zaman. Çantam işte şeyin içinde, 300 liranın içinde, çanta 50 lira. Benim gömlek şey, kazak yurt dışı 250, monta yurt dışından gelme 300 lira, pantolon mavinin 120 lira, ayakkabılar da alacaksın 350 lira ayakkabılar. Üzerinizdeki kombin ne kadar? 800 lira civarı, kask 800 lira, 800 lira bu 1600 lira Ceket, var e, pantolon, Kerikalı, ayakkabı, ha, toplam 3000 lira. 3 3 bindiriz. Ee, tahmini 200 falandır. Tek sayarsam da 80 pantolon, e, yüzde ayakkabı desek geri kalan da üstümdekiler. Üzerinizdeki kıyafetler ne kadar? Hepsi bileyim ben onu saray. Ben zaten aldım için. Abim anlamaz diye kombin kaç para diye sormadılar bile. İşte ayrımcılığa gel. Üzerinizdekiler ne kadar dedi. Üzerinizdeki kıyafetler ne kadar? Hepsi bile. i̇şte, bileyim ben onu saray. Ben zaten aldım için. Balkonlara kedi yatıyor, çamaşırlara yapıcı aşağı indir, öyle gidiyor. Balkon giyim sanayi. Evinizdeki kombin ne kadar? Hiçbir fikrim yok, hepsi arkadaşımın. <laughs> yani hiçbir fikrim yok çünkü yıllardır hani. <laughs> ben de bilmiyorum, bir tek ayakkabımın fiyatını hatırlıyorum. O da 670 mi öyle bir şey yani. Aa işte onu H&M'den çaldım, bunu arkadaşımdan tamam. çöktüm. Aa çok havalıyım. Aa, bu kadar. Bin lira. <laughs> bin dolar. Şu 2000 bin lira. <laughs> dört he, he, bin he, dolar. İki yüz elli lira. Aynen. 600 lira. Küpe? Küpe on lira. Aynen şey, şu dört şey, hatta. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen. İlginç. <laughs> tayfa koptu. Ferit bizi 14.229 kişiyle hostlamış. Evet Ferit'ten gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ferom çok teşekkür ederim bu arada dost için. Çok sağ ol e, ee, sizler de hoş geldiniz. Biz de kombinin kaç para başlığında kombinin kaç para videosu olmayan bir video izliyorduk tam arkadaşlar. İlginç bir videoydu oldukça. Sarmadı şeklinde bir yorum yapabilirim. E, ee, Hugo'nun bir tane videosu vardı. Es